Biraz geri git. Götür götür götür. Biraz gel.
Oo, şurası bayağı.
Gel. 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 Aşağı az bir şey. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel tamam şöyle. Öne gel. Gel. Tamam öyle dur.
Arkadaşlar sıfır noktaya kadar sıfır hatasız çekiç atıyoruz. Boyacı arkadaşlar da ince bir macun, astarla ve boyayla bu işi tamamlıyor. Bunu yapmazsak ufak tefek nokta göçükler ve şişleri gözümüzde göremiyoruz. Ama bu sistemle bu şekilde görüyoruz. Biz bu şekilde gördük ustalarımızdan. Ne gördüysek onu uyguluyoruz. Şu an seyyar çekici atan ustalarımız nadir. Çok az bu işi yapan ustalarımız var. O da emek ister, zaman ister bu işler. Seyyar çekici çünkü sabır istiyor. Ufak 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 yapıyoruz. Çamurluğun normalde değişmesi lazımdı ama aracımız orijinal olduğundan dolayı kıyamadık biz de. Yani biz paradan önce bir malın orijinalliğine bakıyoruz. Orijinalliği bozuk olmasın diyoruz yani. Araç sahibi de hakkımızı veriyor. Çamurluğun sıfır orijinali 1500 ise araç sahibi de diyor ki kardeşim sana 1000 lira diyor. Yani eski tarz ustalar da böyleydi, müşteriler de böyleydi. Sana 1000 lira vereyim, arabamızın orijinalini bozma diyor. Burada hem benim de işime geliyor, hem araç sahibinin de işine geliyor. Satarken da aracın orijinali bozulmuyor. Beklemede kalın. Kim o? Telefon.